Arkadaşlar bir de anam bir de valla bu mu yoksa? Ona benziyor. Arkadaşlar murder mıydı? Yok değil. Arkadaşlar kim nerede gitti? Ay arkadaşlar murder'ı gördüm. Murder'ı görmeyin. Murder'ı görmeyeyim miydi? Çekil kız. Çekil, çekil. Çekil, çekil. Geldi mi arkadaşlar? Ya arkadaşlar ya Şerif öldü. Allah'ım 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 öldü. Ondan sonra murder. Arkadaşlar havada gittim ya. Yukarıdan gitti arkadaşlar ya. Havayı da gitmiş. Havayı. Ha ha yapalım değil mi? Arkadaşlar bunların ikisinin arasında bir anlaşma var ama. Aynen bakın. Ya o sıkıyor bir şey. Hadi be kız vursana be. Nerede? Burada. Arkadaşlar. Aa, yapamam. Aa arkadaşlar yapamıyorum. Bir dakika. Şunu kız. Nerede? Haydi kız yok. Oyundan mı çıkmış kız? Oyundan çıkmış. O zaman şu kim? Bu Artem. Artem kim? Artem. Artem sen kimsin? Artem sen kimsin? Arkadaşlar Artem'i bulmaya çalışıyorum. Artem. Artem, Artem, Artem. Artem. Buymuş. Artem bir Dakar. Nasıl bir adı varsa. Arkadaşlar bir profiline bakın. Yok artık. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Peti yokmuş. Arkadaşlar yani bizim petimiz var ya. Bizim petimiz var ya. Arkadaşlar yani harbiden var. Yani harbiden benim petim var. Bedavaya satıyorum. Arkadaşlar hatta şuradan göstereyim. Bakın bu. Ben aldım bunu.
Alamadım. Aa, arkadaşlar bu Candy Corn bende var o. Şu Pumpkin Cake. Pump Cake alma. Oh, canıma da değsin vurdular. Canıma da değsin vurdular. Canıma da değsin vurdular. Şangalı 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 şangalı. Arkadaşlar vurdular. Yani vurdular. Molten'den ser. Arkadaşlar bu ilk çıkan Robux'lu bıçak değil mi? Yani Robux bıçak. Bu nasıl öldüremiyor yani bunu? Bazen şaşıyorum. Arkadaşlar ya. Yani bazen ama harbiden şaşıyorum ya. Ya yok ya, yok artık böyle bir şey ya. Yani Robux'lu bıçaklar Robux şey, arkadaşlar buraya oturmamış. Bu oyunun şeyi. Çünkü kafası sallanıyor. Kafası sallanınca oyunun şeyi. Arkadaşlar ya bu oyun bana küs küs. Murder yapmıyor arkadaşlar. Murder olmak istiyorum. Beni murder yapın. Beni murder yapın. Beni murder yapın. Beni murder. Yine ilkten beni öldürecekler. Arkadaşlar ya yine ilkten beni öldürecekler ya. Arkadaşlar hemen asansör boşuna gidelim. Gitmenin bir şey. Aha var. Hı. Arkadaşlar kapattım şarkıyı. Yok artık. Al işte. Arkadaşlar ben sıkmadığım için, ben sıksaydım o görecekti. Ben sıkmadım ki bunu, ben sıkmadım. Ben bilerek sıkmadım sana. Arkadaşlar ya bu adam oynamıyor. Bu adam oynasa çok iyi. Adam pro ki. Bu kimmiş? Slomatiyeri. Slomatiyeri ölecek bence ölecek. Ha bu oturmuş ya. Lan kafası sallanıyor. Tabancamı almış bu kız. Oho. Bu kız azıcık mutlu. Arkadaşlar murder bu. Ben öleceğim buydu. Girl. Çok girilsin şimdi. Öl de bir geril ol.
Nereden vurdun? Göremedim. Gustavo'yu geç. Arkadaşlar yine murder gitti. Ama ben murder olamadım yine. Hay murder olayım. Hay murder olayım. Arkadaşlar şimdi lütfen murder olayım. Aslında bir de murder'lığı göstereyim. Ondan sonra güzel olur. Ondan sonrası. Ben göre bir şey değil. Bir de murder olayım. Ama şerif olduk. Şerif olduk mu? Olduk. Innocent olduk mu? Olduk. Murder olduk mu? Olamadık. Ha arkadaşlar benim de bu oyun sinirim bu. Murder olamıyorum. Hadi. O yine Innocent mi arkadaşlar? Bu ne? Ne beterlik. Bir kez Innocent olmayayım ya. Bir kez murder olayım ya. Allah bir kez ya. Bir kez ya. Bir kez ya. Bir kez murder olayım. Bir kez. Bir kez. Arkadaşlar bu vurulur. Bu vurulur. Bu vurulur. Bu vurulacak. Arkadaşlar bu vurulacak. Bu vurulamayacak. Arkadaşlar bunu nasıl vuramıyorlar bu adamı? Noob'ların bu ya. Noob'ların kralı ya. Oh vurdular. Arkadaşlar. O. Dans ettim. Arkadaşlar. Az önce beni 50 level yaptı. Şimdi ne iş yapıyor? Oyuna sinir oldum. Oyuna sinir oldum. Oyuna sinir oldum. Oyuna sivir diyecektim arkadaşlar. Sinir oldum. Arkadaşlar bu kızın mont giydiği bile belli olmuyor. Ay mont giymediği bile belli. Arkadaşlar bak alkış. Bak maskesini takıyor. Bizde Robux yok ki. Bizde para yok ki. Bizde para yok maske alalım. Bizde para yok kızım. Bizde para yok. Para para. O yüzden maske alamıyoruz. Yani maskeyi takmak lazım biz de diyoruz ki.
Arkadaşlar. İşte arkadaşlar şuraya herkes saklanıyor. Biz neden saklanamıyoruz? Biz neden saklanmıyoruz ki? Arkadaşlar bu muydu? Aynen buydu da ben giremiyorum daha. Ben daha giremiyorum. Ben daha onun içine giremiyorum ki saklanayım. Arkadaşlar ya buradan gidiyorlarmış. Hızır evi, hızır evi, hızır evi, hızır. Hızır evimiz bu kadardı. Hızır evi kapandı arkadaşlar. Hızır evi kapandı. Ben paramı aldım da param almadım. Çünkü para yokmuş, yokmuş, yokmuş. Arkadaşlar hadi bu kazansın. Hayır bu kazansın. Hayır kazanmasın. Kazansın. Bu kazansın. Slomo Tiere. Slomo Tiere. Slomo Tiere. Heh, şimdi söyledim. S L Omo S L Omo Tiere. Tamam böyle böyle. Hı. Uf, arkadaşlar ya. Şunu bir vursun. Arkadaşlar bunlarda da böyle bir şey var. Vur. Vur. Ya vursana Allah'ım. Ya illa zorlayacak. İlla kendisini öldürecek murder. İlla öldürecek o kız ya. Sıkmıyor ya. Dur arkan sıkmıyor. Anda geldi öldüreceksin. Anda. Anda geldi bak. Bak geldi. Geldi. Geldi geldi bak. Geldi geldi. Geliyor abicim bir şey. Sık sık sık. Tabanca elinde sıksana. Zıpla. Ha. Tamam. Hadi zıplarken sıkıyor ya.
Arkadaşlar çok yakın ya. Bio Black. Bio Black şu an. Bio Black şu an. Tam tam tam. G G G G X D. Keşke G G G G X G olsaydı. Tamam. Yes. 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 Elite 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 elite. Elite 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 elite. Olamaz. Oyun sonunda arkadaşlar 26 şansla murder olmam lazım. Yani olamazsam da ama ayıp olur. Arkadaşlar bak bu sefer vurulursam bir şey demem. Çünkü her kuş vuruluyordur. Kim var?
Eşini
Arkadaşlar vurdular. Arkadaşlar bu arada videomuz burada sonlandı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Arkadaşlar güzel bir video oldu. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.